Evet arkadaşlar, bu, bugün Ninja Legends oynuyoruz. Oyuna yeni geldim lan, ne işte. Orada ben röbet çektiğim için işte hmm, yeniden başladım. Şu an ilk adaya çıkmaya çalışacağım. Ses çok iyi değil mi lan? Aa, şurada bir şey var biliyorum ama olsun. Gidemem. Hadi ver. Paramı verdiğin için teşekkürler. Ne lan? Daha çok video çekilecek bir oyuna girmek istedim. Aklıma ilk Ninja Legends geldi. Ne yapayım? Bana C para verdi. C'lerde olduğu için bana C para gerek bile. Ee, anlamadığım tek bir şey var şu an. Ananı satayım ya. Ben bu adayı almayı unutmuşum. Oldu. En kötü pet. Yine septilyon verdi bana. Oha lan. Ben artık sonsuz çarpı sonsuz kutu açarım. Bu ne? Hadi bakalım. Hadi bakalım. İkinci adaya da az kaldı. Şaka yaptım lan, ne azı. Allah'ım bir. Ben daradan daradan daradan. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Benim hemen ikinci adaya. Hayır. Oh. Kaç para verecek bana? C veriyor ikide bir. Kaç C vermiş lan? S mıydı oğlum? S diyor. <laughs> Aa! Kamera. Kamerayı kontrol etmek sanki biraz zor geldi. Ben, ben. Hadi bakayım. Yes. Bakalım bana oyun kaç para verecek artık. Hemen ben alayım. Bu arada şey yapabiliyor muyum? yüz elli K. Tamam. G, I, K, M, D. Bayağı kasmam gerekiyor. seksen milyon oldu. O doksan C veriyor. Çok iyi. Param nelere geldi lan? Bu ne oğlum? Ben bu parayla ne yapayım? beş defa zıplamayı... Bu arada ben görünmez olmaya çalışacağım. Olacağım tabii ki de. Hadi bakalım. Olduk yemin ederim.
Hadi bakalım. Dan dan daradan dan daradan dan. Hadi. Allah kahretsin. Hayır. Hayır, bir adada tutturamadım. Oğlum neredeyim ben? Lan neredeyim ben? Şu an nerede olsun, aşağıya gidelim biz bir. Tam doğru yere inmeyeyim. İnmeyeyim lan, inmem lazım. E, alakası yok. Olsun, hadi bakalım. Morlu çıktı orta. Sarı çıktı en kötüsü. Görebilirsiniz zaten. Gördüm. Yine en büyük çıktı. Allah kahretsin. Saat bütün beş niye veriyorsun lan? Lan bana beş para versen ne? Bir para bile gelmiyor. Bütün sarıları satacağım. Aslında morları da satabilirim ya. Gerçekten çok para veriyorsun kardeşim. Boşver sana çıkar. Ben şu an oyundaki bütün kutuları açabiliyorsam. Ama bana beş tane aynı şeyden çıkması gerekiyor. Hadi bakalım. Ben. Tamam. Hmm. Tamam. Bir de birlik çıkıyormuş. Birlik çıktı. Şaka yaptım. Görebiliyorsunuz zaten. Allah kahretsin. Morlu çevirdi. Tamam ben bırak bırakıyorum. Bir dakika lan. Ben bir şunları satayım. seksen k veriyoruz diyor. Hadi lan oradan. Oğlum bir dursana. Daha çok veriyor diye ben bunu takmayacağım. Ne hala septiliyon vardı ya. Ben Rabbit mi çeksem? Rabbit çeksem bence. Ya oğlum bu ne? E aldım. E ne oldu? Evet. En ince benim. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve o zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Let the animal.